Bakalım. Bir tane daha buradan bir taş çek. Hadi anneciğim. Aa, fil. Filin yavrusu nerede burada? Nerede?
Orada.
Tamam, o taşı şimdi onun üstüne koyalım.
Tamam.
Aferin sana. Evet, sıra bir tane daha açalım hadi. Aa, kurbağa. Kurbağanın yavrusu nerede?
Orada.
Evet, onun üstüne koyalım o taşı da o zaman. Evet. Hani başka açalım. Bir tane daha açalım. Hı, onu bulduk. Onu bulduk. Buraya kapatalım onu biz. Oradan açıyoruz. Oradan açıyoruz.
Orada.
Hı hı. Onu aç bakalım. Ne çıktı?
Kulak kulak.
Vak vak. Tamam. Vak vakın yavrusu nerede anneciğim? Evet. Tamam, o taşı da vak vakın yavrusunun üstüne koyalım. Harika gidiyorsun. Hadi bakalım. Devam edelim mi? Düşünüyor musun? Hangi taşı açmak istersin? Aç bakalım onu. Ne çıktı?
Hav.
Hav hav. Hav hav'ın yavrusu nerede?
Orada.
O da bulduk. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Tamamlayacaksın neredeyse. Başka? Hı. Dur ben de tutayım, sana yardımcı olayım. Ne çıktı?
Bilana.
Balina. Blana, blana. Balinanın yavrusu nerede?
Orada.
O da. Evet. Yine süper bir atış. Hadi koy bakalım elindeki taşı. Alkış yap bir de kendine.
Alkış.
Bravo.
Bravo.
Aferin sana.